Siyonist işgal rejimi İsrail, Kudüs ve Mescid-i Aksa başta olmak üzere İslam aleminin, hatta insanlık aleminin böğrüne saplanmış bir hançer gibidir. Bu nedenle Kudüs ve Mescid-i Aksa sadece Filistinlerin değil ya da sadece Arapların, sadece Müslümanların meselesi değil, vicdan sahibi her insanın meselesidir. Ancak kutsiyeti itibariyle elbette Müslümanların ortak değeridir. Siyonist işgal rejiminin işgali altında olduğu müddetçe de tüm insanlık bundan olumsuz yönde etkilenecektir. Kudüs, huzur, emniyet ve selametin simgesidir. Bu nedenle her ne pahasına olursa olsun asla Siyonistlere terk edilmemelidir. Kudüs'ün özgürlüğü için yapılacak her türlü çalışmanın arkasındayız. Kudüs'ün özgürlüğü için tüm bedellerin göze alınması gerekmektedir. Bu yönüyle Ramazan ayının son cuması her yıl kutlanmakta olan Dünya Kudüs Günü'nü önemsiyoruz. Kudüs'ün özgürlüğü ve ona sahip çıkma adına yapılacak tüm etkinliklere koşulsuz destek veriyoruz. Kudüs'ü ve Mescid-i Aksa'yı gündemimizden çıkarmamalıyız.
Tabii Kudüs meselesi Müslümanların meselesidir. Çünkü orası ilk kıblemizdir. Kutsal Kur'an-ı Kerim'de adı geçen üç yerden biridir. Dolayısıyla bu Müslümanların kutsalıdır. Tabii ama şu an maalesef bizim oradaki bütün değerlerimize saldırılıyor. Tabii bu Siyonizmin biz hedef ve amaçlarını biliyoruz. Bunlar artık deşifre olmuş, herkes tarafından bilinen gerçekler. Siyonizm orayı komple egemenliğine bırakmak istiyor. Bir İslam varlığını orada kabul etmiyor. İşte en nihayetinde orada bir Süleyman Mabedi inşa etme hayali var. İşte bunu inşa etmeyi becerdiğinde de bütün dünyaya hakim olmak gibi, bütün dünyaya zulmetmek gibi, bütün dünyayı köleleştirmek gibi bir gayesi var. Bunu anormal karşılamıyoruz. Adamların amacı gayesidir. Bu mesele bu kadar deşifre olmuş bir plan karşısında Müslümanların tutum ve davranışlarıdır. Bugün evet kınıyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz işte İslam İşbirliği Örgütü kuruldu sırf yani bunun için ama söylemden öteye bir yere gidilmiyor. Kudüs'ü başkent, İsrail'in başkenti biz kabul ettik. Bunu hiç kimse inkar edemez. O Mavi Marmara olayında imza atılan metnin altında Ankara hükümeti ve Kudüs hükümeti diye imza atılmıştır. Daha sonra resmen zaten Kudüs başkent edilmiştir. Kudüs'ün doğusu Filistinlere kalmak üzere. Ne demektir bu? Yani doğusu neresi? Ne kadar bir alan? Yani Kudüs'ten sonra bir çizgi çekersin doğusu.
Bu tabii ki Siyonizmin amaçlarına hizmet eden bir yaklaşım. Bugün gelinen nokta daha da vahim bir durum. Asla biz onlarla bir daha bir araya gelmeyiz. Bu devlet törenleriyle Türkiye'de kabul ediyor. Yani topraklarımızı kirletiyor. Ve bugün ise gene Ramazan boyunca Filistin'de yaşanmış olan zulümlerden ötürü işte bir kısım Siyonistlere söz söylerken Herzog'un vicdanına güven duyduğundan bahsediyor. Yani bizim için çözüm nettir. Bunun başka bir yolu yoktur. Çünkü zalim Siyonist ancak güçten anlar. Bunun için mutlak surette İslam ümmetini bir araya gelmesini sağlamak ve bir güç oluşturmak gerekiyor. Bu hayal değil. Biz kısa dönem iktidarlarımız döneminde bunu başardık. İşte D8'i biz bu anlamda kurduk ve kurulabileceğini gösterdik. Dolayısıyla mutlak surette İslam Birliği oluşturulmalı ve Siyonizmin İslam dünyasına karşı olan bu savaşında bütün Müslümanların birlikte hareketi sağlanmalıdır.
Her yıl Ramazan ayının son cuması malumunuz olduğu üzere Dünya Kudüs Günü olarak kutlanıyor. Bu vesileyle başta Kudüs halkının olmak üzere tüm Filistin halkını Bursa'dan selamlıyoruz. Direnişlerinin kutlu olmasını, Allah yardımcılarının olmasını diliyoruz. Tabii Kudüs hem Müslümanlar için hem de diğer dinler için gerçekten önemli bir mekan, önemli bir belde. Bizim için de kutsal bir değeri olan, malumunuz olduğu üzere Hazreti Peygamber'in miraca yükseldiği bir alan olması vesilesiyle bizler için de ayrıca bir kıymeti var. Tabii bugün Kudüs işgal altında. Katil Siyonist yıllardır süregelen bir orada katliam sürdürüyor. İşgal yapıyor. Oradaki topraklardan Filistin halkını, Müslümanları oradan çıkartmaya çalışıyor ve bu yönde büyük bir çaba ve gayret içerisinde. Yine her yıl Ramazan ayında artık sıradanlaşan bir hale getirdikleri bir katliam da söz konusu oluyor. Özellikle hem Kudüs içerisinde hem de Gazze'ye yönelik ciddi bir saldırı ve bombardıman hali mevcut oluyor. O açıdan burada biz özellikle şunun farkındayız. Kudüs özgür olmadan, Kudüs özgürleşmeden dünya özgürleşmeyecek. Mazlum coğrafyalar özgürleşmeyecek. Orası aslında bir mihenk noktası bize göre. Bu mihenk noktasının, o Kudüs'ün önce özgürleşmesi gerekiyor ki dünyada birçok zulmün son bulması için bu bir vesile olsun diye düşünüyoruz. Gerçekten orada Filistin halkı, Müslümanlar çok büyük bir mücadele sergiliyorlar, çok büyük bir gayret sergiliyorlar, büyük bir direniş sergiliyorlar.
Binlerce şehit verdiler, binlerce insan kaybedildi, binlerce insan sakat kaldı, binlerce insan annesiz babasız, çocuksuz kaldı, evlatsız kaldı. Gerçekten verdikleri mücadele takdire şayan. Bizler de dualarımızda, maddi manevi desteklerimizle onların yanında yer almaya çalışıyoruz. Dualarımızda her zaman Kudüs için ve Filistin halkı için dualarımızda onlara yer veriyoruz. Allah yardımcıları olsun. İnşallah bu günler, bu Ramazan ayının bereketiyle oradaki insanlarımızın da Kudüs'ün de özgürlüğüne kavuşacağı günleri görmek dileğiyle, İsrail'in yıkıldığı günleri de görmek dileğiyle bütün Filistin halkını, bütün Müslümanları saygıyla selamlıyorum.